Şuraya park etsek olur mu? Park yapsak olur mu buraya? Eyvallah, teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Giriş ücreti 150 lira. Kişi başı. 12 yaş altına da ücretsiz diyorlar. İçeriye girişte bazı kesin kurallar direkt girişe asmışlar. İşte giyim kuşam.
Ama uyan yok yani. Şu an gördüğüm üzere.
Yani ama böyle şöyle göstereyim. Bayağı uzun bir yolu var. Aşağı kadar şey yapıyor kapı girişi. Şu an için hala içeride eğitim devam ediyormuş. Rahip ve rahibeler varmış.
Eğitim gibi değil de hani ibadet yapılıyormuş içeride.
Eğitimden kastım şey.
Aktif yani. Aktif ibadet olduğu yazıyor kapıda.
Burada evet din görevlisi olarak kendi dinlerine mensup görevliler hala ibadet ve buranın tertip düzenini sağlıyorlarmış.
Yani kapıda yazan kurallara göre de şey diyor. Eğer herhangi bir yerde ibadet ediliyorsa buradaki insanlar için hani O zaman o bölgeye giriş kapatılıp ziyaret alınmıyormuş. O yüzden mesela şu an geldiğimizde diyelim ki bir alanda ibadet ediliyor. Orayı kapatabilip bizi gezmemiz için hani engelleyebilirler. Çünkü aktif olarak kullanılabilen bir manastır.
Evet. Hadi birazdan içeriye başlayalım.
Theodora Kubbesi oluyor. Theodora Kubbesi 6. yüzyılların ortalarında kurulmuştur. Buranın özelliği içten kubbe, dıştan yani dam gibi gözükmesi, yani dümdüz gözüküyor dıştan. Ve şöyle yukarıda gördüğünüz küçük kutucuklar ise mikrofon özelliğini taşımaktadır ve fark ettiyseniz de ses yankıması yapıyor. Bir de burası, yani çünkü burası eskiden toplantı salonu olarak kullanılmıştı. Sonradan yemekhane, diğer taraf mutfakhane olarak kullanılmıştı. Ve yerde gördüğünüz taş ise Mor Gabriel zamanından kalan bir taş. Üstünde hamur yoğurdu, bir de şarap yapılıyordu. Bu eski zamanda kullanılıyordu. Şu an kullanılmıyor zaten. Bir de yan tarafta gördüğünüz tablo İsa Mesih'in havarileriyle birlikte yaptığı son akşam yemeği tablosu oluyor. Bu zaten orijinali değil, sadece temsilen buraya koyuldu. Diğer tarafta ise Mor Gabriel'in yani manastırın minyatürü bulunmakta. Şöyle fark ettiyseniz de hepsi kibrit çöpünden yapılmıştır. Yani dikkatli bakınca fark ediliyor. Biz ise şu an burada bulunmaktayız. Şöyle, aynen.
Düz görünen orası.
Dıştan dümdüz gözüküyor. İçten ise kubbe şeklinde. Yani buranın özelliği burası.
Bölümün adı Meryem Ana Kilisesi oluyor. Meryem Ana Kilisesi 6. yüzyılların sonlarında kurulmuştur. Burası aktif olarak kullanılmakta. Sabah, öğlen, akşam yani her vakitte burada ibadet yapılmakta. Ayinlerimiz de çarşamba, cuma, pazar günleri sabahları ayin gerçekleşiyor bu bölümde. Şöyle arkada gördüğünüz iki tablo ise soldaki Mor Gabriel oluyor, sağdaki ise Mor Samuel. Mor Samuel ana kilisenin temellerini atan bir din adamı, yani bu manastırda rahipti. Bir de mor kelimesi sıkça karşımıza gelmekte. Mor Aziz demek, mor ise T harfi geldiğinde mort oluyor, mor Azize demek. Şöyle yukarıda gördüğünüz bölüm ise apsis bölümü olarak adlandırılmakta. Yani orada ayin gerçekleşiyor. Mesela diyelim metropolit veya rahip ortaya geçip ekmekle şarabı kutsayıp biz diakonlar burada ikiye ayrılıp koro şeklinde ilahiler söylüyoruz. Yani metropolit rahip ortaya geçtiğinde ekmekle şarabı kutsadığında ekmek İsa Mesih'in bedenini, şarap ise İsa Mesih'in kanını temsil etmekte. Şöyle ortada gördüğünüz kitap ise bizim kutsal kitabımız İncil. Şöyle size bir yazıyı canlandırayım. Aramice yazılmış bir yazı. Kıyamtet moran men kablı okunuşu, yani Süryanice okunuşu. Anlamı ise İsa Mesih'in mezardan dirilişi. Diğer perdede ise Mevludet Moran yazıyor, İsa Mesih'in doğuşu. Diğer perdede ise Stefutet Moran, yani İsa Mesih'in çarmıha gerilişi. Süryanice, Aramice yazısına bakmak istiyorsanız mevcut kitabımız var. Bakmak isterseniz bakın, diğer sonradan karşı tarafa geçelim.
Evet, şu anda bulunduğumuz bölüm mezarlıklar bölümü olarak adlandırılıyor. Azizlerin evi olarak da geçmekte. Şu an burada toplamda 15 tane mezar bulunmakta. Her birinde en az 700 veya 800 kişi bulunmakta. Toplamda ise 12.000 kişi bulunmakta. Mesela diyelim bu manastırda hayatını yitirmiş olan insanlar bu mezarlarda gömülüyordu. Veya yakın, yakın köylerden veya şehirlerden getirilen cenazeler bunların içine koyuluyordu tekrardan. Mesela diyelim birisi öldü, zaten sonradan kemikleri kalıyor. O kemikleri bir yana çekip diğerini koyuyorlar. Yani o şekilde 708 kişi sığabiliyor. Bir de ayrıyeten bunlar zaten derin diyelim. Ve şöyle yerde gördüğünüz mezar ise Mor Gabriel'in mezarı. Kendisini üstün göstermemesi için kendisini yerde olmasını istemiştir. Yani o ölmeden önce beni yere bu şekilde gömün diye söylemişti buradaki halka. Ve toprağı var, yani mezarı açıktır, toprağı var, bize şifa veriyor. Yani bizim inancımıza göre mesela diyelim, aynen o yüzden orası açık. Mesela diyelim çocukları olmayanlara ya da hastalıkları olanlara vesaire bu toprağı kullanabiliyor. Bir de diğer tarafta Mor Samuel'in mezarı bulunmakta, görüyorsunuz. Onun da yerde olmasının bir manası yok. Sadece mezarlıklar ilk yapıldığında onu yerde bırakmışlardı. Diğerlerini kaldırmışlardı. Diğer tarafta metropolit kalıyor. Karşıda rahipler ve sağda öğrenciler. Nasıl yani? Ama devam ediyor başka. Yaşam alanları burası. Metropolit rahipten biri. Aynen orası tadilat oldu. Metropolitin yeri oldu zaten. Diğer taraf olmuş.
Böyle kaç tane manastır var Türkiye'de aktif bir şekilde çalışan sizin
Türkiye'de aktif iki tane benim. Yok. İstanbul'da da var. İki tane burada Mardin'de var. Bir tane Deir Uzak'ta var. Bir tane burada diyelim.
Arkadaş rehber değilmiş, burada bir öğrenciymiş. Ama yardım için geldiğini söyledi. Şimdi gördüğümüz şu kısımda şu bölgede rahibeler kalıyormuş. Sağ kısımda rahipler kalıyormuş herhalde. Ortada da Metropolis dedi. Ne düşünüyorsun?
Ya aktif yaşam alanı olarak çok gerçekten farklı bir ortam. Şu an içerinden inen bir öğrenci bize hani anlatıyor.
Hani yapılar falan çok marjinal.
Çok marjinal, burada yaşıyorlar yani şey değil hani aktif bir yer.
Bölge yapılarına çok benziyor. İşlemeler falan çok güzel. Özellikle şu şöyle karşıda göstereyim. Kubbe mi diyeyim, minare mi diyeyim artık çok farklı görünüyor. Aynı zamanda içlerinde çanlar da var ve içeride az önce kendisi de söyledi. Ben size yine bir özet geçeyim. Şu an söylediği kadarıyla ayin günleri sabahtan ayinlerini tamamlayana kadar içeriye herhangi bir şekilde ziyaretçi almıyorlarmış.
Tamamen kapatıyorlarmış.
Evet, tamamen kapalı oluyormuş. Ve bu ayinler ortalama 2 saat ile 3 saat arasında sürdüğünü söylediler.
Önceden alıyorlarmış. Evet.
Zaten sonrasında kendileri açıyorlarmış.
Kiliseyi. Çok büyük bir alana sahip, çok fazla yapı var ve o yüzden de gelişmişlik olarak bence büyük bir manastır olarak geçiyor. İçerideki birçok kısmı da aktif olarak kullanıyorlarmış bu arada. Farklı bir duygu. Değişik.
Şöyle ekleme yapalım. Aktif olarak kullanılan bir yer olduğu için önceden mesela kiliseye, yani şeyde ibadet edilen, ayin yapılan yerleri ziyaretçi alıyorlarmış. Ama bir süreden sonra kapatmışlar. Hani o saatlerde kesinlikle kimse alınmıyor. Rahat rahat insanlar ibadetlerini yapıyorlar. Ondan sonrasında yani şu an tüm gün bile kapattıkları oluyormuş. O yüzden şu an örnek veriyorum, biz pazartesi günündeyiz şu an. Dün gelmiş olsaydık kesinlikle akşama kadar giremeyecekmişiz. Bunu bilmeden gelmiş olabilirdik mesela o kadar yolda, çünkü çok uzun bir yol.
Bu arada muhtemelen bayram dolayısıyla muhtemelen çok yoğun bir talep var. Dışarıda park alanı mevcut değil. Motorla geldiğimiz için, motor seyahatinde olduğumuz için rahat bir şekilde bulabiliyoruz yer ama otomobil için gerçekten geldiğinde en az bir 10 dakika 15 dakika sadece yer arıyorsun.
Şöyle de diyebiliriz, yoğunluk sebebiyle mesela içlerinden bir öğrenci indi, rehberlik yapıyor bize. Kendisi rehber değilmiş.
Evet. Ama ben beğendim. Güzel bir manastır.
Zaten şey anlatırken şöyle zorlanıyor. Hani kendi dinini anlattığı için kendisini katarak anlatıyor. Rehber normalde nasıl anlatır? Şu şöyledir, bu böyledir der. Biz şöyleyiz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diye anlatıyor. Bence daha güzel. Hani içinden bir insanın anlatıyor olması.
Evet, bence eğer diğerleri normal rehber ve bu arkadaş burada bir öğrenci ise bence bizim için daha güzel oldu. Kendilerinden birinin anlatması daha bana iyi geldi. Hadi o zaman sıradaki noktaya geçelim. Mardin Midyat'a geldik. Bayram sebebiyle yoğunluk muazzam. Geçerken birine değmeme şansınız yok. Şöyle Evet, eski Mardin meydan burası. Böyle eğlenceler var. Çok güzel yapılar var. Hele şu bayağı güzel gözüküyor. Halk halay çekiyor. Davullar, zurnalar. Eğleniyor. Herkes halay çekiyor. Evet, manzara olarak Mardin'de meydanda müze eğitim diye bir yapı var. Çok tarihsel açıdan güzel gözüküyor. Hele aydınlatmasıyla mükemmel. Hemen çaprazında da Mardin Kalesi efsane duruyor. Mardin gündüz ayrı, gece ayrı güzel ama gece daha bir iyi güzel ya. Gece bayağı insana kendine hayran bırakıyor.